Herkese hayırlı sabahlar değerli kardeşlerim. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Rabbim işlerinizi kolaylaştırsın. Uzun bir aradan sonra dün gece saat on ikide on ikiye geliyordu, bir şeyler yedim. Çok kötü hissediyorum, dayak yemiş gibiyim. Yani bütün hastalıkların yüzde ellisi yemekten, yüzde ellisi de nazardan ve başımıza gelen bazı musibetlerin bugün bir sebebinden de bahsedeceğim sizlere. Rabbim nasip kısmet ederse. Evet. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed. Lillahi Teala Allah rızası için dinleyiniz. Sizin de sevabınız olsun, benim de sevabım olsun arkadaşlar. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor ki, anlam olarak paylaşayım sizinle. Allah'tan korkun ve erhamları yani rahimleri ziyaret ediniz. Rahim kimdir arkadaşlar? Önce akraba ziyareti olduğunu bilelim. Ve kimler giriyor bu ayette geçen rahim? Kişinin annesi, babası, amcaları, dayıları, halaları, teyzeleri. Annesinin amcaları, dayıları, halaları, teyzeleri, babasının amcaları, dayıları, halaları ve teyzeleri. Yine aynı şekilde annesinin yeğenleri ve babasının yeğenleri. Yani kan bağıyla birleşen hem kendinin akrabalarını hem anne babasının akrabalarını ziyaret etmesi onun üzerine farzdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her kim akraba ziyaretini terk ederse cennete ilk girenlerle giremez diye bildiriyor. Allah bizleri korusun. Bu da demek oluyor ki azabı hak etmiş olur ve büyük günahlardan olur. Hiç, yani büyük günah denince eğer bir, bir şey hakkında alimler veya Peygamber Efendimiz veya hele ki ayette geçiyorsa azabı hak eden durumlar büyük günah olduğu anlamına geliyor. Dikkat ediniz, yani bir ayette ya da bir hadiste bir hanımın bir saç teli gözükürse o azabı hak etmiştir diye geçmiyor. Birinin bir ayak bileği gözüktüyse o azabı hak eder diye geçmiyor. Evet, bunlar günah olan ameller. Ama sadece bir bilek gözükmesinden, sadece bir saç telinden büyük günaha düşmüş olmaz bir kimse. Başka günahları yok ise, sevabı günahını kıyamet gününde geçer ise evet hesabı var ama bundan dolayı cehenneme girmez. Başka günahları yok ise.
Ama bir kimsenin günahı sevabını geçerse, küçük günah da olsa ve Allah bağışlamazsa yine cehenneme girer. Ama dedik günahı sevabını geçerse. Akraba ziyaretini kesmek Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam büyük günahlardan olduğunu bildirmiştir. Cennete ilk girenlerle giremez diye bildirmiştir hadisinde. Ayet de var. Biliyorsunuz arkadaşlar, biz yolumuzu, metodumuzu nereden alırız? Ayet, hadis ve alimlerin sözüyle. Bakın ayette ne geçiyor? Allah'tan korkun ve akraba ziyaretini kesmeyiniz. Hadiste ne geçiyor? Akraba ziyaretini kesen cennette ilk girenlerle giremez diye geçiyor. Peki alimlerin sözüne gelelim. Bir kimsenin başına bela ve musibet gelmesi ne demiştik dün? Kısa bir videoda paylaşmıştık. Alimlerin sözü, günahların uğursuzluğu vardır. Günah işleyen bir kimsenin başına bela ve musibet gelir. Akraba ziyaretini kesen de hakeza başına bela ve musibet gelir. Büyük günaha girmekle beraber kıyamet gününde Allah affetmezse cehennem azabını hak etmekle beraber dünyadayken de başına bela ve musibet gelir. Aynı şekilde peki ziyaret etmenin faydaları nelerdir arkadaşlar? Allah'ın takdiri ve meşiyetiyle ömrü uzatır, rızkı bereketlendirir ve beladan da uzaklaştırır. Nasıl kişi günaha düşerse başına bela ve musibet geliyorsa, günahtan uzaklaştığı zaman da bela ve musibetten uzaklaşmış olur Allah'ın izniyle. Yani en azından o kimseyi, yakın akrabalarını bayramda, düğünlerde, haram olan düğünler değil tabii ki, çalgılı çengili düğünlerde değil ama orada da arayabilir ya da kısa bir müddet bulunabilir. Ne dedik? Bayramlarda, düğünlerde, cenazelerde, hasta ziyaretlerinde muhakkak ve muhakkak aynı memleketteyse ziyaret etmesi gerekiyor. Uzaktaysa zaten günümüz telefonlarıyla Almanya'dakilerle bile insanlar görüşebiliyorlar. Eskiden zordu. Mektup gönderiliyordu. Şimdi ise Android telefonlar var. Ve e, şu, yakın tarihte şunu da işittik. Mesela köyde tanımadığım akrabalarım var. Yani numaralarını nasıl bulabilirim? Bir e, hoca, e, hanım hoca kardeşimize sorduk. Dedi ki en azından memlekete giden biriyle bir selam gönderebilirsin.
onlara. Ve Ramazan ayında yakın tarihte de Şeyh Hıdır Yeşilyurt hocamızdan şunu öğrendim. Dedi ki numaralarına ulaşmaya çalışıyorum. Ulaştığım kimseleri arıyorum. Diyorum ki ben falancanın oğlu falancayım, tanışıyoruz. Bu şekilde tanıştım onlarla dedi. Ben de geçtiğimiz bayram aynı metodu denedim. Maşallah, Bismillahi aleyk. Dua aldım, dua ettim onlara. Ben sevap kazandım, onlar da sevap kazandı. Sıla-i rahimi kestiğiniz kimse muhtemelen o da aramıyordur aranızdaki bağın kesik oluşundan. Siz adım atıp aradığınızda hem kendinizi hem karşıyı günahtan Allah'ın izniyle korumuş oluyorsunuz. Sevap alıyorsunuz. Bir de dua ettiğiniz için sevap alıyorsunuz. Karşısı da size dua ettiği için karşı tarafta sevap alıyor. Yani bir taşla kaç kuş? Dört kuş. Hem kendiniz günahtan kurtuluyorsunuz hem aradığınız kişiyi günahtan kurtarıyorsunuz. Hem kendiniz dua ederek sevaba giriyorsunuz, hem karşı tarafa da sevaba koyuyorsunuz. Ve inanın arkadaşlar, yemin ederim yani vallahi rızka faydası olduğunu gördüm. Rızka faydası olduğunu gördüm. Aylık çalışan, yani eşleri aylık çalışan kardeşlerimiz bilir. Ayın ucunu hele ki şu zamanda bazı şeyler pahalı, bunlar da musibet. Bazı şeyler değil, çoğu şeyler pahalı. O bayramda böyle telefonlarına ulaşmaya, aramaya çalıştığım kimseleri buldum. Yaklaşık on beş kişiyi bir aradım. Halen eksiklerim var. Kimiyle de selam gönderdim. Dua ettiğimi bilsinler. Onlar için dua ediyorum. Onları seviyorum. Onlara ulaşamadığım için bana haklarını helal etsinler. Dileyen kendisi de bana ulaşabilir diye bazılarıyla da haber gönderdim. Hıdır Yeşilyurt hocamızın yaptığı gibi yaptım. O ayda normalde ucu ucuna getirdiğimiz ayda, o ayda benim param arttı. O ayda evin bereketini, bolluğunu gördüm. Kalpteki sevinci gördüm. Bakın arkadaşlar, kişi hayırlı bir amel işlediği zaman kalbi de mütmain olur, sevinir. Psikolojide de böyledir. İyi bir şey yaptığı zaman serotonin hormonu salgılanır ve e, ne dedik? Kendisi de mutlu olur. Psikolojikmen de mutlu olur. Yani hem dinen, ki en önemlisi bu İslam dinine göre, hem dinen mutlu olmak, yani sevap kazanıp ahirette alacağı sevabı almak için yani çabalamak insanı mutlu eder. Hem de psikolojikmen de mutlu oluyorsunuz. Rızka bereketi var. Bela ve musibeti def eder. Ömrü uzatır. Aksi halde bela ve musibet gelir insanın başına. Kıyamet günündeki azabı da cabası.
Hatta bir alim yani şöyle dedi, dua etsin ki başına taş yağmıyor. Hani öylesine bir e, büyük günahlardan. Öylesine bir de üst üste birikiyor bu. Hele hele yakın akraba varsa, yani aynı memlekette amca, dayı, hala, teyze ve sizin sıklığınız, görüşme sıklığınız ne kadar olmalı? Yokluğunuzu hissettirmeyecek kadar. Yani vay be, bir yeğenimiz Özlem vardı. Arada bir gelir sorardı. Artık gelmez oldu. Gözü yolunuzu ararken siz tutup da cumadan cumaya bir mesaj atıp ya da e, bayramdan bayrama gitmek bu yeterli olmayacaktır. Memleket dışında olanlara evet, yani mesela benim akrabalarım Batman'da, İzmir'de, Antalya'da, Almanya'da bile varmış. Almanya'dakine henüz ulaşamadım. Annemin babasının amca çocuğu. Bakın bu da akraba. Bu da sıla-i rahime giriyor. Şimdi eskiden biz ne zannederdik sıla-i rahim deyince? Yani ben kendim öyle sanırdım. Amca, dayı, hala, teyze. Hayır, onların çocukları, onların çocuklarının çocukları. Dedenizin ve ninelerinizin çocukları ve yeğenleri. Zaten dedeler ve ninelerin çocukları amca, dayı, hala, teyze oluyor. Onların yeğenleri, onların torunları, yani kan bağıyla birleşik bir şekilde annenizden, babanızdan, ninelerinizden ve dedelerinizin yeğenleri, amcaları ve dayıları, halaları, teyzeleri. Yani yaşıyorsa mesela dedenizin amca, dayı, hala, teyzeleri de. Hakeza onların yeğenleri de. Anne ve babanızın amca, dayı, hala, teyze ve onların yeğenleri de. Yani ne dedim? Almanya'da da akrabamız varmış. Annemin, annem ve babam amca çocuğu, anne ve babamın e, babasının amca çocukları. Babasının amca çocukları, amca torunları. Bunlar da sıla-i rahime giriyor arkadaşlar. Peki ne yapabiliriz? Telefon var elimizin altında, internet var elhamdülillah. Yani hani deriz ya bazen, ya bu internet başa bela, bazen yahu bu telefonlar başa bela. Hak yolda kullanırsak büyük bir nimettir. Haram yolda kullanırsak evet bela ve musibettir. Yani çoğunlukta elimizden geldikçe hak yolda kullanmaya gayret ediyoruz. Evet, reklamlarda önümüze müzik çıkıyor biliyorsunuz. Müzik dinlemek haramdır. Haram olan müzikleri dinlemek haramdır. Yani piyano, gitar, saz, e, üflemeli zurna gibi aletler, bunlar haramdır.
Ve büyük günahlardandır. Ama def, davul, hışhış, batari bunlar caiz olan müziklerdir. Bunlar ara ara çıkıyor önümüze. Kesip durdurup başka yere geçmek veyahut onun sesini kısmak bizim elimizdedir. Evet, ne dedik? Almanya'daki akrabalarıma ulaşmadım. Bu YouTube kanalını kurdum. Ee, daha önce çocuk kanalımız da var, duruyor daha. Dedim ki bu kanalı kurma amacımız, yani para gelmese de olur. Hani bazısı diyor ki işte sen para için yapmıyorsan niye yapmıyorsun? Bazıları diyor ki para alırsan şöyle günah olur falan. Arkadaşlar, haram olan bir şey yapmadığınız sürece gelen para haram olmaz. Ve para için yapmıyorum dediğinde ise niye para için yapmıyorsun diyenler oluyor. Biz de diyoruz ki para için değil ama para gelirse ne ala. Tabii bunun için çok uzun yol var. Velhasıl kelam, sözün özüne dönecek olursak dedim ki ben bu kanalı kuracağım. Ve elden ele yani akrabalarıma ulaşabilir. Mesela ben halamın kızına gönderiyorum. Halamın kızı da Allah için kendi kızına veya kendi yeğenine, bacısına göndersin ki buradan Adana'da onu seven, onun için dua eden, ona ulaşamıyor ama kendisi isterse beni arayabilir. Bana numarasını gönderebilir. Konuşmak isteyenle konuşurum. Konuşmak istemiyorsa da en azından selamımı alsın, bana selam göndersin ve e, dua ettiğimi bilsin. Yani Adana'da Salih ve Zübeyde'nin kızı Özlem olduğunu ve her yağmur yağdığında, her mübarek gecelerde ve her cuma akşamlarında ve cuma günün gündüzünde güneş batmaya yakın duanın makbul olunduğu saatlerde bütün akrabalarıma dua ettiğimi bilsin ve ondan da dua etmesini isterim. En azından desin ki ya Rabbi işte falanca kulunun günahlarını affeyle. En azından bana bu duada bulunsun. Niçin dedim konuşmak isteyenle konuşurum? Şöyle ki yani içli dışlı olmasak da uzaktaki akrabam, mesela annemin babasının, amcasının çocuğu belki benimle içli dışlı olmak istemez. Ama sıla-i rahimden dolayı bayramdan bayrama veyahut düğünlerde, Allah korusun cenazelerde, hastalık durumlarında en azından bir telefon edip geçmiş olsun veya ben onu arayayım geçmiş olsun, Allah şifa versin, bayram mübarek olsun gibi veyahut en azından Esselamu Aleyküm, yani Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerine olsun. Ben Adana'da yaşıyorum, sana dua ediyorum. O da bana desin ki Allah senin günahlarını affeylesin, Allah seni cennete ilk girenlerden eylesin. En azından bu şekilde bir irtibat olmalı aramızda.
Yakın akrabalara dedik bunu yapamayız. Yani neneniz, dedeniz yaşıyorsa e, onların amcalar, dayıları, halaları ve teyzeleri onlara hadi ben sana selam gönderiyorum diyemeyiz. Aynı memleketteysek de yapamayız. Gideceğiz, ziyaret edeceğiz, zaman bulacağız ve karşı tarafın istediği sıklıkta. Yani mesela şöyle bir şey de var. Bazıları her gün birine gidiyor, her gün birine gidiyor. Mesela karşı tarafta diyor ki yahu bunun işi gücü yok mu? Evet, akraba ziyareti güzeldir, hoştur, faydalı bir ameldir, sevabı çoktur. Ama belki karşıda kendine göre bir işi vardır. Belki onun uyuyacağı bir saat vardır. Belki dışarı çıkacağı vardır. Belki senin boş muhabbetinden hoşlanmıyordur. Yani dine göre hareket ettiğimiz zaman arkadaşlar ne karşı taraf rahatsız olur ne de bizler. Mesela neneniz, dedeniz yaşıyorsa, hani ben üç tane çocukla yanına gittiğimde ben her gün her gün gidersem mesela onun başını ağrıtacaksam haftada bir giderim. Yaşlı insanlar olduğu için işleri varsa, elinizden geliyorsa hizmetlerini görebilmek adına haftada bir, on beş güne bir aynı memleketteysek, ee, ayda bir, mesela Allah rahmet eylesin amcam vefat etti. Önceleri pek görüşmüyorduk. Yani biz köydeydik, onlar Adana'da. Telefon sıklığı bu kadar yoktu. Akraba ilişkilerimiz sıcak değildi. Daha sonra yengem, onun hanımı, o da benim amcamın, yani annemin am, e, babasının amca çocuğuydu. Bakın. Ama akraba, sıla-i rahim. Ziyaretlerine gidiyordum. Bayramdan bayrama en azından. Ziyaretlerine gidiyordum. Çok mutlu oluyorlardı. Bana dua ediyorlardı. Takdir ediyorlardı. Bu bile yani gurur ve kibir demeyelim de insanın ruhunu okşuyor ya. Mesela Allah rahmet eylesin tekrardan amcam. Kapıdan çıkarken bana dedi ki, bil ki dedi, o ailede biri varsa o da sensin dedi. Bu beni hem mutlu etti hem üzdü. Demek ki akraba ziyaretlerimiz sıcak değil. Hakeza onların çocukları da öyle. Erkek çocukları mesela bize gelip giderler miydi bilmiyorum. Ben kendim çok görüşmezdim. Yani ta ki amcamın cenazesinde en son onun büyük oğluyla biz selamlaştık. Halamın çocukları gelmişti, gördük. Arkadaşlar hele hele bayramlarda ve cenazelerde mutlaka bulunun, taziyelerde uzak akrabalarınız da oraya geliyor. Nasıl niyet ediyorum? Allah rızası için ben gideceğim amcamın taziyesine, orada bulunacağım. Yani O sıla-i rahimi yapacağım ve hakeza gelen, uzaktan gelen akrabalarıma da sıla-i rahim göreceğim diye Allah rızası için niyet ettiğinizde uygun bir giyiniş vaziyetteyseniz, yani bir hanım bol giyinip koku sürmediği sürece, makyaj yapmadığı sürece yola niyet edebilir. Hakeza niyet edip yola sevap alıp aynı şekilde orada da o hayırlı ameli yaptığımda yine aynı şekilde Allah'ın izniyle o sevabı alarak döndüm. Orada uzun zamandır görmediğim hala çocuklarımı gördüm. O halamın oğlunu gördüm, yaklaşık elli yaşında. Ona e, çocuklarına ve hanımına selam söylemesi için, onlara dua ettiğimi bilsinler diye yolladım, haber yolladım kardeşlerine. Mesela onun çocukları, yani halamın oğlunun çocukları yirmili yaşlardadır. Belki benimle muhabbet etmek istemezler. Yani bu yüzden sık arama sıklığı şart değildir. Ama arayı sıcak tutmak, yani Adana'da bir akrabanız var, size dua ediyor. Sizin için istiğfarda bulunuyor. Siz de benim günahlarımın affolunması için dua edin diye selam ve haber yollamak. İstiyorlarsa beni arayabilirler, ben onlarla konuşurum dediğinizde artık sizin boynunuzdan çıkmış oluyor. Ve tabii ki bunu cani gönülden yapmalısınız ki o sevaba, o takvaya erişebilmeniz için. Sizlere tavsiyem, bunu bugün çektim, temizlik yaparken dinleyiniz. Zaten suret olmadığı için yani ekrana bakmanıza gerek yok. Çamaşırınızı, bulaşığınızı yıkarken açın bunu yan tarafta dinleyiniz. Ve Allah rızası için bu bayram uzakta olan akrabalarınızı arayınız. Ev ziyaretlerini daha sonra yapınız. Zaten gündüz sıcak oluyor. Dışarı çıkmayacaksınız. Akşam üzeri yapınız. Alın telefonları elinize. Arayın uzaktaki akrabalara ve Şeyh Hıdır'dan öğrendiğim gibi benim yaptığımı yapabilirsiniz. Bir halamın kızını arayıp, ilk önce bir halamın torununu aradım. Ondan diğer halamın çocuğunun numarasını istedim. Ondan onun eşi de benim halamın kızı oluyor. Onun numarasını istedim. Ondan da kızıyla konuştum. Daha sonra ondan köydeki ablasının numarasını istedim. Bakın hala kızlarım biri İzmir'de, biri İzmir'de, biri Batman'da, biri köyde. Bir, hala, bir halamın torununu aradım. Öteki halamın çocuğunun numarasını istedim. Öteki halamın çocuğundan öteki ablasının numarasını istedim. Ve İzmir'dekini aradığımda Allah razı olsun gayet de sıcak karşıladı. Ve onunla da muhabbet ettik. Daha sonra e, ondan da diğer halamın çocuklarının numarasını birkaç tanesini aldım. Ve onlarla görüştüm. Şimdi elli yaşında bizim Ee, kırk yaşında, elli yaşlarında hala, teyze, amca, dayı, erkek çocukları, hani belki muhabbet etmek istemezler. Belki çekinirsiniz. Belki eşleri kıskanır diye endişe ederseniz en azından onların çocuklarını arayınız. Mesela halamın oğlunun çocuklarını arayıp işte annene babana çok selam söyle. Onun için dua ettiğimi bilsin. Ha kendisi daha sonra derse ki dur ben alayım, arayayım dayımın kızını, alır konuşurum onunla. Ee, ama istemezlerse de yani dua ettiğimi bilsinler. Onları Allah rızası için sevdiğimi bilsinler. Hem onlara hem çocuklarına, hanımlarına dua ettiğimi bilsinler. Hanımlara akrabamızsa evet, değilse de sonuçta benim halamın oğlunun eşidir. O da baş tacıdır. Ona da selam yollar, ona da dua ederiz. Ama farz olan neydi? Benle kan bağı olanlar, anne babamla kan bağı olanlar. Yani tekrar edecek olursak benim amcam, dayım, halam, teyzem ve onların çocukları ve torunları. Yani amca, dayı, hala, teyze, onların çocukları, onların torunları bizlere farzdır. Hakeza anne babamızın amca, dayı, hala, teyze. Hakeza yaşıyorsa ninelerimiz, dedelerimiz ve onların yeğenleri ve yaşıyorlarsa dedeleri, şey, teyzeleri, amcaları, dayıları, halaları. Şimdi diyeceksiniz nenem ve dedem öldü. Nenenle dedenin teyze, dayı, hala, amca, bunların çocukları, bunların torunları da sana sıla-i rahime giriyor. Yani benim dedem İbrahim vefat etti. Onun amca çocuğu Hacı Mustafa vefat etti. Hacı Mustafa'nın çocukları ve torunları bana farzdır. Dedemin yeğenleri sıla-i rahim yapmam bana farzdır. En azından köye giden bir akrabanıza arayıp veya onunla selam gönderin. İşte köyde ne kadar akrabam varsa onlara selam söyleyin. Onlara dua ettiğimi bilsinler. Arkadaşlar hakeza sizin, bunu da paylaşmadan geçmeyeyim, sizin ergenlik çağına girmiş çocuklarınıza da farzdır. Mesela ben kızıma söyledim, ergenliğe girmiş artık. Artık bazı şeyler ona da farz. Ona dedim ki kızım bak ben akrabalarımı arıyorum. En azından bir selam. Dedi ki tamam anneciğim benden selam söyle onlara. Unutmadıklarım, bazılarını unuttum. Dedim ki aradığım kimselere kızımın da sizlere selamı var. Yani Siz de bana ve ona dua ederseniz sevinirim diye. Siz de kendi çocuklarınıza, ergenlik çağına girmiş çocuklarınıza onlarla konuşun, aramalarını tavsiye edin. Zira sizin ferdi farz olan şeyler, yani namaz, oruç, sıla-i rahim gibi şeyler siz yaptığınızda çocuğunuzun boynundan kalkmıyor. Namazı siz kıldığınızda çocuğunuzun boynundan kalkmaz. Orucu siz tuttuğunuzda ergenliğe girmiş çocuğunuzun üzerinden kalkmaz. Sıla-i rahimi siz yaptığınızda tabii beraberinde gidiyorsanız o ayrı. Ama telefonla arıyorsanız Antalya'daki, İzmir'deki, Bismillah. Ne oluyor ya? Siz arıyorsanız çocuğunuzun boynundan kalkmaz. Evet, mahalledekiler uyandı. Özgürlüğümüz buraya kadar. Gece bir ikiye kadar ses sabahlarda erkenden başlıyor. Yani demem o ki bundan sonra videoya devam edemeyeceğim. Sözü nerede bıraktım inanın hatırlamıyorum. Ama bu bayram gelin en azından en azından on kişi, daha önce hiç aramadığınız on kişiyi arayın. Ben dedim ki görüşmediğim bir on kişi vardır belki. Vallahi yaklaşık yirmi kişiyi aradım. Daha belki yüz kişi var aramadığım, ulaşamadığım. Selam gönderdiklerim de cabası. Mesela Antalya'daki hala oğlumla konuştuğumda, ailesine selam gönderdiğimde oradan bir on kişi çıktı. Onu öyle saymıyorum. Aradıklarım on kişi, selam gönderdiklerimle beraber belki yüz kişiye ulaştım. Ama daha aramam gereken yüz kişi de varmış. Ve sonunda şöyle dedim. Vay be, maşallah ne çok akrabamız varmış. Ben de Adana'daki teyzelerimden, bir tane amcam, bir tane dayımdan ibaret sanıyordum akrabalarımızı. Meğersem epey akrabalarımız varmış. Allah onların ömrüne bereket ve hayır nasip eylesin. Onları ve çocuklarını, onlarda bağlantılı olan bütün akrabalarımızı, çocuklarını, yeğenlerini, dayılarını, amcalarını, teyzelerini, hanımlarını korusun. Günahlarını affeylesin ve onları hayırlarda muvaffak eylesin. Sizlerin de Rabbim dünya ahiret sıkıntınızı gidersin. Video biraz uzun oldu ama iş yaparken sonuna kadar dinlemenizi tavsiye ediyorum. Allah'a emanet olun. Allah'ın rahmeti ve bereketi hepinizin üzerine olsun. Hoşça kalın.